Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve her şey yolundadır. <clears throat> Bugünkü açılmamız ayna açılımı olacak. Ben kartları karacağım. İsterseniz siz burayı sardırabilirsiniz.
Şimdi bilmeyenler için söylüyorum. Burası kalbinizdeki kişinin size olan enerjisi. Burası sizin ona olan enerjiniz. Burası gerçek düşüncelerine, siz ne düşündüğünü düşünüyorsunuz. Size nasıl yansıyor? Aynı şekilde hisleri, siz ne hissettiğini sanıyorsunuz. Burası sonraki adımı. Burada da siz ne olacağını düşünüyorsunuz. Umudunuz var mı diye. Şimdi kalbinizdeki kişinin enerjisiyle başlıyorum. Evet, kalbinizdeki kişi bir şey bırakmış ve çok rahatlamış. Artık dengeye geliyor. Net olarak bir şeyi bırakmış. Sanki yanlış hatırlamıyorsam zaten bir şeyi bırakmakta oldukları çıkıyordu. Şu anda enerjiye baktığımda da çok net olarak bir şeyi bırakmışlar ve rahatlamışlar. Bir yerden gitmek, bir insandan gitmek, başka bir şeyi bırakmak. Burada onlara hizmet etmeyen her neyse bırakmışlar ve gerçekten rahatlamışlar. Hatta hayatlarına akamayan o bolluk akmaya başlamış da olabilir. Çünkü bize ait olmayanlar gittiğinde hani evren boşlukları doldurur sözü var ya, aynı o şekilde şu anda.
Şimdi burada ben normalde tarot destesinde ters almam. Yani bazı okuyucular ters de alır. Ama şimdi burada kule kartını vermiş ve bu destem düz olduğu halde ters düşmüş. Ben şunu söyleyebilirim ki kule kartı ters geldiyse anlamı değişiyor. Ve diğer kartlara da baktığımda bu insan toparlanıyor şu anda. Gerçekten toparlanıyor. Belki sistem uyanışı kabullenmesi için ya da hayatında bir şeyleri düzeltmesi için elinden aldığı şeyler olabilir sistemin. Ve bu insan kendini toparladıkça, uyanışı kabul ettikçe de kule kartı ters çıktı. Sistem sanki aldığı şeyleri ona geri vermiş gibi. Burada çok net olarak güzel şeyler oluyor hayatında açıkçası. Yani size olan enerjisi aslında bu. Demek ki sizin hakkınızda güzel şeylerden bahsediyor. Burada eski geçirdiğiniz zamanları birisine anlatıyor olabilir. Eski günleri yad ediyor olabilir. Sizinle tekrar bir araya gelmek, tekrar yakınlaşmak istiyor olabilir. Ama gerçekten de nostaljik bir havada şu anda. Hani hayatında bir şeyler yolunda giderken bile sizi hatırladığı, sizi özlediği ve sizi hani arkadaşlarıyla hatta böyle bir içki sofrasına oturup da hani anlatıyor olabilir. Ama genel olarak yani bir zamanı eski zamanlara dönme isteği, anılardan bahsetmekten bahsediyor burada. Ve tekrar yakınlaşma isteğinden bahsediyor. Sizi gerçekten özlemiş. Burada hatta fiziksel boyutta da bir araya gelme isteğinden bahsediyor. Şu kartı seviyorum. Bu önde dursun. Sizin enerjiniz, sizin kafanız karışık bu kartta gördüğüme göre. Oo, Başmelek Mikail, Başmelek Azrail. Sizin de bırakma enerjisine geçmeniz lazım. Bakın bırakma çıktı, İmparator çıktı. Şimdi sizde şöyle bir şey var. Ona çok takıntı yapmışsınız. Kalbinizdeki insana bağımlılık çalıştırıyorsunuz şu anda ve bunu bırakmanız için sistem uğraşıyor. Ve ciddi güçlü korunmadan da bahseder Başmelek Mikail'le Başmelek Azrail ama aynı zamanda gerçekten zor zamandan geçtiğinizi de gösterir. Çünkü tam bırakmışsınız, şimdi tekrar bırakamıyorsunuz. Bağımlılık enerjisi çalıştırıyorsunuz. Sizin içinizdeki gücü fark etmeniz lazım. Hani şu anda böyle bir illüzyonun içindesiniz, güçsüz hissediyorsunuz belki. Bazı şeylere cesaret edemiyorsunuz, eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz, kendinizde o gücü bulamıyorsunuz çünkü çok yoruldunuz belki. Sistem diyor ki bu bir illüzyon, sen zaten çok güçlüsün. Bu kapana kısılmışlık, hareket edememe, güçsüzlük, bunların hepsi bir illüzyon. Sen aslında çok güçlüsün. Artık bu eskiye olanları Sal olmuş olan şeyleri daha büyük bir perspektiften bak ve olanları kabullen, hayatına devam et diyor sistem burada. Artık kendinizi o enerjiden arındırmanız gerekiyor. Negatif enerji, bir negatif enerji var üstünüzde. Başmelek Mikail'den ve Azrail'den de yardım isteyebilirsiniz bu konuda. Bırakmak konusunda ve negatif enerjileri temizlemek konusunda. Burada çünkü büyük ihtimalle geçmişe çok takılıyorsunuz. Bakın bu kart bizde çok çıkmaya başladı. Affetmek. Bu desteden çok çıkmaya başladı. Affedemiyorsunuz siz bir şeyleri. Sürekli geçmişe gidip duruyorsunuz. Sürekli geçmişe gidip duruyorsunuz. Affedemedikçe de daha çok düşünüyorsunuz. Kafanıza takıyorsunuz. 11, 21, 41, 4, 1, 1, 1, 111 hep Cebrail'dir benim için. Başmelek Cebrail'dir. Yani burada gerçekten meleklerden yardım isteyin. İsteyin ya. Ya da rehberiniz kimse isteyin. Siz affedemediğiniz için daha çok takılıyorsunuz. Takıldıkça bu sefer bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Tekrar başa sarıyorsunuz. Kafanız böyle oluyor. Karma karışık oluyor. O yüzden affetmek. Belki affedebilirsiniz diye sistem sizi böyle zorluyor olabilir. Bu da bir şey. Çünkü affetmeniz ve o enerjiyi artık kendinizden uzaklaştırmanız, salmanız gerekiyor. Bakalım ne düşünüyor kalbinizdeki kişi? Ya çok net gelmek istiyor. Gelmek için yollar arıyor. Bu bir uçak bileti de olabilir. Sadece sosyal medyadan stalklamak da olabilir. Kişiye göre değişir. Ama artık durumunuz her neyse gelmek için yollar arıyor burada. Çok net bir şekilde yani kısa ve öz. Siz ne düşündüğünü düşünüyorsunuz? Siz aslında onun sizi özlediğini hissediyorsunuz. Diyorsunuz ki o da beni özledi ve yeni bir başlangıç yapmak istiyor diyorsunuz aslında. Ama bir uzaklaşma olduğunu düşünüyorsunuz aranızda. Belki de bu uzaklaşmadan dolayı onun sizi özlediğini düşünüyor olabilirsiniz. Belki bu uzaklaşmanın size iyi geldiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da onun öyle düşündüğünü düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada siz onun sizi özlediğini hissediyorsunuz. Yani direkt özlediğini düşünüyorsunuz yani. Kalbinde ne var? Diyor ki bunca karmaşanın içinde yine seni istiyorum. Yani size demir atmış bir kere. Sizinle bir ilişki istiyor. Sizinle ciddi bir şey istiyor. Kalbinde böyle bir şey var. Yani o labirentten çıkmaya başlamış artık. Çünkü bu taraf geçmiş tarafı daha çok.
O labirentten çıkmaya başlamış ve aslında ne istediğini anlamaya başlamış. Artık ne istediğinden emin olmaya başlamış. Emin olduğu şey de sizinle bir başlangıç yapmak, bir ilişki kurmak istediği, sizinle bir bağlantı kurmak istediği ya da bu bağlantıyı devam ettirmek istediği. Hani burada ciddi bir şeyden bahsediyor. Bakın bu ciddiyet kartıdır. Bu da yüzük zaten. Hani gerçekten ciddi bir şeyden bahsediyor. Sanki o kafa karışıklığı, o korkular gitmiş. Çünkü kendini toparlıyor şu anda. Siz ne hissettiğini sanıyorsunuz bakalım. Şimdi şöyle, aslında kalbinizdeki kişi bir karar almış. Siz de devam etme kararı. Siz de bir karar aldığını düşünüyorsunuz ama siz bitirme kararı aldığını zannediyorsunuz. Sizi tamamen bitirdiğini zannediyorsunuz. Böyle bir şey yok. Kartlarda gösteriyor. Böyle bir şey kesinlikle yok. Büyük ihtimalle zihin çalıştırdığınız için böyle kafanız da karışıyor. Belki de bu affedilmek isteyen siz de olabilirsiniz. Belki beni affetsin, affetsin diyor olabilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir. Bakalım sonraki adım. Çok net geliyor sonraki adımda. Sanki bir sahne fobisi var, onu yeniyor. Sanki stresini, heyecanını kontrol altına alıyor. Ya da çok heyecanlanacağınız bir şekilde size adım atabilir. Direkt kendisini attığı için direkt karşınıza çıkabilir. Fiziksel olarak böyle çat diye. Hani kimilerinizde bir mesaj, bir arama olabilir ama kimilerinde direkt kendisi gelebilir. Kendisini attı çünkü burada. Ama burada çok net bir şekilde bir adım var. Sizin umudunuz var mı? Sizin kesinlikle umudunuz var burada. Bakın siz ne kadar bitirdiğinizi düşünseniz de, onun bitirdiğini zannetseniz de içinizde bir yerde hep bir umut var. Çünkü o bağlantıyı hissediyorsunuz. Ondan gelen sevgiyi hissediyorsunuz. Zihniniz ne kadar bitirdiğini zannetse de aslında siz o bağlantıyı ve o sevgiyi hissediyorsunuz ve umudunuz var. Diyorsunuz ki biz çözüm buluruz. Biz çözümler buluruz. Yani yeter ki gelsin. Kesinlikle olur. Hatta geleceğine de inanıyorum. İçimde bir umut var diyorsunuz. Belki içime doğuyor diyorsunuz. Ama burada kesinlikle güzel şeyler bekliyor sizi. Direkt karşınıza çıkma olasılığı var burada. Allah bilir tabii de kartlarda öyle gösteriyor. Evet, şifa olsun diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.